Merhaba arkadaşlar. Ece'nin Örgüleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şirin minik bir bulut kümesi şeklini çalışmak istiyorum. Bu bulut figürünü değişik yerlerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde, dekor amaçlı odalarda dekorasyon olarak kullanabilirsiniz. Ardında bir güneş yapabilirsiniz. Sadece bu şekilde gökyüzü havası verebilirsiniz. Veya bakın benim daha önceden çalışmış olduğum bu gökkuşağı figürüyle de kombin yapabilirsiniz. Ben bu gökkuşağı figürünün YouTube linkini açıklama bölümüne ekledim. Bu videonun sağ alt köşesindeki küçük üçgene tıklarsanız açıklama bölümünde gökkuşağı figürünü bulabilirsiniz. Bugün bulutumuzu çalışalım. Beyaz bir ipe ihtiyacımız var. Bakın bu şekilde yumuşakça bir ip olursa çok iyi olur arkadaşlar. Biraz kabarık durmasını istiyorum. Onun için 3 milimlik tığ kullanıyorum bakın. Zincir çekerek başlıyoruz. Bulutun bu ortasındaki çizgiyi elde edebilmek için 18 zincir çekiyoruz bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın bu şekilde 18 zincir çektik. Şimdi bulutun bu yuvarlak bölümünü yapacağız. İpi tığın üzerine alıyorum. Bakın bir gözenek atlıyorum arada. İkinci gözeneğe bir trabzan yapıyorum. Normal ikili trabzan yapıyoruz. Aynı gözenek içerisine 7 adet trabzan yapıyoruz. 1 yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 trabzanı yaptım. Burası bulutun bu uç kısmı oluyor. İpi tığın üzerine almadan bakın düz bir şekilde arada bir gözenek atlıyorum. İkinci gözeneğe sık iğne şeklinde batıyorum. Bu şekilde bakın bir sık iğne şeklinde battık. İpi tığın üzerine alıyorum. 1, 2 gözenek atlıyorum. Üçüncü gözeneğe 6 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 trabzanı yaptım. Tekrar bakın arada 1, 2 gözenek atlıyorum. 3. gözeneğe sık iğne şeklinde batıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Zincir çekmiyoruz. Yine bakın 1, 2 gözenek atlıyorum. 3. gözeneğe 6 trabzan yapıyorum. Bulutun kümelerini yapıyoruz şu anda. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı gözeneğe 6 trabzanı yaptım. 1, 2 gözenek atlayıp 3. gözeneğe sık iğne şeklinde batıyorum. Aradaki bulut kümelerini oluşturduk. Uçtakini de birini oluşturmuştuk. Şimdi diğer uçtaki bulut kümesini yapacağız bunu arkadaşlar. İpi tığın üzerine alıyorum. Bakın son gözeneğe arada bir atlıyorum. İkinci ve son olan gözeneğe buraya biraz fazla trabzan yapalım. Başlangıçta 7 trabzan yapmıştık. Buraya da 7-8 trabzan yapabiliriz. 3, 4, 5, 6, 7. Bakıyorum bir trabzan daha yapıyorum. Bakın 8 trabzan yaptım. 8 trabzanı yaptık. Bakın aynı gözeneğe. Bakın bu arada gözeneğin hemen yanındaki gözeneğe batıyorum. Sık iğne şeklinde. Bu başlangıç oluyor diğer sıradaki kümeleri yapmaya. Bu iki, bakın iki bulut kümesi arasına sık iğne batmıştık. Onun bu ilk gözeni aynı gözeneğin içerisine bu sefer küme yapacağız arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 trabzanı yaptım. Gelirken bakın bulut kümesi yaptığımız bu 6 trabzanlı yer vardı. Ona sık iğne şeklinde batıyorum. Aynı gözeneğe sık iğne şeklinde batıyorum. Bakın.
Sık iğne şeklinde battık. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu iki küme arasında sık iğne battığımız bu gözeneğe 6 trabzan yapıyorum. Gelirken yaptığımız yerdeki kümeler bakın yer değiştirdi. Kümelerin karşısına sık iğne batıyoruz. Sık iğne battıklarımıza bulut kümesi yapıyoruz. Buraya 6 trabzan yapalım. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın ikinci bulut kümesinde yaptım. Sık iğne şeklinde bulut kümesinin karşısına batıyorum. Bakın bitirdik. Bu başlarken yapmış olduğumuz bu gözeneğe sık iğne şeklinde birleştiriyorum. Bu şekilde bulutumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunu artık buradan kesebiliriz. Hazırlamış olduğumuz bu bulutu istediğimiz yerde kullanabiliriz artık arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.